Dört.
Eren Bülbül'den çok şey öğrendik. Hangi yaşta olursak olalım vatanımız ve mukaddesatımız uğruna gerektiği, gerektiğinde canımızı bile verebileceğimizi öğretti. Biz bu topraklar üstünde al bayrağın gölgesinde özgürce yaşayabiliyorsak binlerce şehidimizin sayesinde. Biz şehitlerimizin aziz hatırasına sahip çıkacağız. Vatanını, milletini seven, değerlerimiz uğruna her türlü fedakarlığı yapabilen gençler olarak kendimizi yetiştireceğiz. İnşallah Eren'in ailesine de bu bestemizi dinletmek istiyoruz.
İki yıldır müzik eğitimi alıyorum bu okulda. Eren Bülbül şehit edildiğinde ortaokul öğrencisiydim ben de. Burada öğretmenlerimiz Eren Bülbül'ün anlattılar. on beş yaşında bir İmam Hatip öğrencisiyken teröristlerce şehit edildiğinden bahsettiler. Daha sonra biz de Eren Bülbül için ne yapabiliriz diye öğretmenlerimizle danıştık. Ee, bir beste yapmanın uygun olacağını düşündük. Daha sonra güfte için yine öğretmenlerimizin rehberliğinde e, bir güfte hazırladık. Güftemiz ortaya çıktı. Öğretmenlerimizin de rehberliğinde bestemizi tamamladık. Umarım Eren Bülbül'ün hatırasına yakışan bir beste olmuştur.
Eren Bülbül'le ilgili çocuklarımızdan çok bize talepler geldi. Hocam Eren abimizle ilgili bir beste çalışması yapabilir miyiz, güfte çalışması yapabilir miyiz diye. Musiki projesinde vermiş olduğu bir güzellikle beraber bu çocuklarımızla beraber Eren Bülbül'ü yad etmek adına, onun şehadetini bütün insanlığa duyurmak adına güzel bir bestemiz oldu. Temennimiz Eren Bülbüller gibi inşallah gençler yetiştirmek. Sözler e, Yunus Hocam, Ömer Köylü Hocam ve e, çocuklarımızın baş başa vererek ortaya çıkarmış oldukları bir ürün olduğu için aslında Eren Bülbül'ün hayatını her okuyan kendinde bir şey bulduğundan dolayı her satırı Eren Bülbül'ün hayatından ve bizim çocuklarımızın hayatından, e, bir de bu vatan uğruna şehit olmuş ta Çanakkale'den tutun da bu vatanın her cephesinde şehit olmuş her insandan bir nebze kokuyu hissedecek dinleyenler.
Eren Bülbül adına da bu anlamda e, söz ve müziğini ortak bir şekilde gençlerle beraber e, kafa vererek e, bu besteyi ortaya çıkardık. E, bu amaçla da e, gençlerimiz hem e, vatan sevgisini, bilincini, yani değerlerimizi kavrayabiliyorlar e, ve beste yapma anlamında da e, bir çalışma sergilemiş oluyorlar.